Çöpe gitmiyor. Sokak hayvanları için biriktiriyoruz. Teşekkür ederiz. Gençler, yemek ve çöpleri ayırabilir miyiz? Yarım kalan ekmekleri de atıyoruz ki hani boşa gitmesin, israf olmasın. Burada zaten yazılı katı atık. Bagajda mama var ama götürürüz herhalde. Şeyinin düşmesi. Bunlar da bağışçılarımızın bize bağışladığı mamalar. Hafta sonu için bazısının isim koyduk. Yoksa tarif etmek zor oluyor. Hani Coffee! Coffee!
Sürmeliye bakalım mı?
Gel. Coffee. Siz burada durun. Onlar beni takip Aferin ya. Hadi anneciğim. Arkada da bakılıyorum yazıyor. Kulaklarındaki küpeyle de belediyeye kayıtlılar. Boynunda e, bizim isimliklerimiz var. Kampüs köpeği olduğunu gösteriyoruz. Arkasına da numara koyduk ki hani bir şey olduğunda bize ulaşsınlar, belediye ya da barınağı aramasınlar. Hepsinin bir ismi var. Bu Dino. altı yedi yaşlarında.
Alıyorsunuz? Anlatır mısınız?
Peki, e, biz bu projeyi iki bin on beşte başlattık. Bozok Çevre ve Doğa Topluluğu'nun akademik danışmanıyım ben. Doğa Dostu Kampüs Projesi'nin bir parçası. Yani iki bin on beş, yedi yıldır yedi yıldır e, bu projeyi gerçekleştiriyoruz. yedi yıl boyunca, yedi yıl boyunca hem beslemelerini yaptık, hem sağlık kontrollerini yaptık, aşıları tam ve kısırlaştırdık. E, mamaları, e, bir mama kumbaramız var. E, bağış yapan arkadaşlar oluyor, öğrenci arkadaşlar, işte eş, dost, akraba mama kumbarasına bağış yapıyor, orada birikiyor. Biz de mamaları alıyoruz. Ama e, eğitim öğretim yılı, yani eğitim öğretim devam ettiği müddetçe e, merkez yemekhane açık olduğu için e, yemek artıklarını topluyoruz ve e, yedi gün boyunca tatiller dahil, kışta, e, kara kış bile olsa yemekhaneden aldığımız yemeklerle beslemeleri yapıyoruz.
Teker teker isim koydunuz. Neler söylersiniz bunun hakkında?
Evet, hepsinin bir ismi var. Çünkü hani e, biz şunu istiyoruz, tanışıklık sağlarsak köpeklerle, hani bunların e, korkunç olmadıkları, insan canlısı oldukları, hepsinin bir karakteri olduğunu öğrenci arkadaşlara ve personele anlatabiliriz diye. Hani biraz daha sevecen olsunlar diye. Bir de bir de işlevsel olarak yapıyoruz. Hani başlarına bir şey geldiğinde gönüllü arkadaşlarla irtibat kurabilmek için, işte Duman'ın ayağına bir şey batmış, bakar mısınız? Ya da işte kafenin e, kafasında bir şey var, kontrol eder misiniz gibi aramızda e, hani hangi köpeğe ne olduğunu bilmek için de bir isimlerini koyduk.
Öğre
İnsanlarla arası iyidir.